Bu rakamlar benim e, önümüzdeki altı ayda bu tablo karşısında Türkiye'ye neyi finanse edebiliriz, neyi edemeyiz, etme ihtimalimiz ne, nerede tıkanırız? O benim ani duruş dediğim, stop dediğim noktaya yakalanır mıyız yoksa bir çare bulur muyuz? Hatta altına da bir soruyu sen ekledin. Bütün muhalefet liderleri ve altılı masaya da diyoruz ki bu tablo karşısında siz Türkiye'yi yönetseydiniz, bırakın uzun vadeli önlemlerinizi, acil önleminiz ne olur? Niye soruyorum?
Vatandaş, vatandaş olarak, ben gazeteci olarak, Rubil abi de aynı şekilde hep beraber, bizi şu an izleyen e, üç bin izleyicimizle beraber, hep beraber soracağımız soru bu. İyi okuyun oradaki e, metni değerli izleyiciler. Ve altında diyoruz ki bu tablo karşısında Türkiye'yi yönetseydiniz acil önleminiz ne olurdu? Bunu bekliyoruz biz. Zaten iktidarın politikaları ortada. Buna cevap verin yani. Nasıl e, şu tablodan bizi kurtaracaksınız? Evet.
Şimdi Ferit, ben iyimser rakamlarla söyleyeyim. Yıl sonuna geldik. Sanki yıl sonuna kadar da hiçbir ödeme yapmamışız gibi önümüzde yüz milyar dolarlık dış ticaret açığı, kırk beş elli milyar dolarlık da cari açık varmış gibi hesap yapacağım şimdi bütün seyircilerimize. Böyle bir hesap yapacağım. Hepimiz biliyoruz ve temenni ediyoruz ki bu yıl otuz milyar dolar bir turizm geliri elde etmek istiyoruz Ferit. otuz milyar dolar. Buna karşın e, konut satışlarımız da her ay beş yüz milyon dolar civarında. Bunu da hesaplarsak altı milyar dolar civarında da doğrudan yatırım ve konut satışından döviz elde edeceğiz. Net hata noksanından on üç nokta üç milyar dolar gelmiş. Bunun sebebini ileriki aylarda anlayacağız. Bu kaynağı belli olmayan para nasıl geldi? Neyse ki gelmiş. Çünkü finansmanımıza yaradı. Merkez Bankası'nın da düşünün ki yıl sonunda yirmi beş milyar dolarlık rezervini eritirsek az buçuk finans, finansmanı sağlamasak bile yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Ama şimdi gelelim döviz ödemelerimize ve durumumuza. Ferit, yüz milyar dolar dış ticaret açığı dedim mi dedim. İki, yüz seksen iki nokta dört milyar dolarlık bir yıldan kısa vadeli borçlarımızın sadece yüzde yirmisinin ödeneceğini kabul ediyorum. Lütfen herkes dikkat buyursun. yüz seksen iki nokta dört milyar dolarlık bir yıldan kısa vadeli dış borcun sadece yüzde yirmisinde net borç ödeyicisi olacağız. Yüzde seksenini tekrar borçlanacağız. Yüksek faizle.
otuz altı milyar da buradan geldi mi Ferit? yüz otuz altı milyara herkes not etsin. Yabancıların sıcak döviz çıkışı şu ana kadar on üç nokta sekiz milyar dolar oldu Ferit. Bunu da yazalım. Yani döviz çıkışı. Yıl sonuna kadar da iyimser bir rakam kullanıyorum. on üçün üzerine altı nokta iki daha gelirse yirmi milyar dolarlık sıcak para çıkışıyla da döviz kaybetmiş oluyoruz. Döviz çıkışı oluyor. Ferit, bunların hepsini alt alta yazdım. Bak üç kalem fazla değil. yüz elli altı milyar dolar. yüz elli altı milyar dolarlık bir e, finansmanı sağlamamız lazım. Bak abartmadan söylüyorum. Bu e, geriye kalanları hesaplayın. otuz milyar dolar turizm gelirleri, beş altı milyar dolar doğrudan yatırım ve konut satışları, on beş on altı milyar dolar net hata noksandan para gelir. E, Merkez Bankası'nın da rezervinden on nokta dört milyar dolar harcamışız ama mevcuttaki net rezervi yedi buçuk kalmış Ferit. yedi buçuk kalmış sadece. Bankacılık sistemimizde de net olarak yirmi, yirmi yedi yirmi sekiz milyar dolar hem yurt içinde hem de yurt dışında para var. İkisini topluyorum otuz dört buçuk milyar dolar. Ferit, şunu da koyduk mu az önceki döviz girişlerinin altına? Yine de yüz elli altı milyar dolarlık bir finansmanı ben bulamadım. Bak somut sonuç bu. yüz elli altı milyar dolarlık finansmanı bulamadım. Dikkat ettiniz mi sevgili seyirciler? yüz seksen iki nokta dört milyar doların ödeneceğini varsaymıyorum. yüzde yirmisinin ödenmesinden bahsediyorum. Bunları toplayın, söylediklerimi toplayın. yüz elli altı milyar dolarlık bir finansmanı iki bin yirmi ikinin sonunda bulamayacaksınız. Peki nerede duracağız? Peki bir soru daha sorayım. Ferit, Türkiye'nin başına yıllık bir yıllık yüz milyar dolarlık dış ticaret açığı hiç gelmedi mi zannediyoruz? Geldi.
Tabii evet.
Peki geldi, ben sana bir tablo gönderdim. Habertürk'te Abdurrahman Yıldırım'ın köşe yazısından aldığım bir tablo gönderdim. Neydi o tablo? Türkiye'nin sıcak para tablosu. Türkiye'nin sıcak para tablosu. Onu ekrana ver şimdi seyircilerimize içinde bulunduğumuz durumu ve önümüzdeki altı ay yeni tedbirler, radikal kararlar veya taze döviz bulunamazsa bunun sürdürülemez ve altı ayı çıkaramayacak durumda olduğumuzu belgeleriyle ortaya koymak istiyorum.
Ferit, şimdi diğer bütün seyircilerimiz şu tabloyu ezberledikleri için bunları sana göndermedim ama buradan okuyacağım. Neyi okuyacağım?
Sıcak para tablosu ekranda şu anda görüyorsun değil mi?
Tamam, ben şimdi bu o ekranda dursun, benim dış ticaret açıklarımız tablosu var diye bütün seyircilerimiz bunu ezbere bilirler zaten. Daha önce vermiştim.
Hı hı.
Ferit, iki bin on bir yılında Türkiye yüz beş milyar dokuz yüz otuz dört milyon dolar dış ticaret açığı vermiş. iki bin on ikide seksen dört milyar, iki bin on üçte yüz milyar, iki bin on dörtte seksen beş milyar, iki bin on beşte altmış üç üç yüz doksan beş ve iki bin on yılında da yetmiş bir altı yüz altmış bir. Dikkat edersen yetmiş ile yüz milyar, yüz beş milyar dolar arasında bu beş altı yılda, yani toplam olarak o altı yılda beş yüz yirmi beş milyar dolar dış ticaret açığı vermişiz. Peki nasıl finanse etmişiz? Şimdi bu tabloya iyi baksın herkes. Sevgili seyirciler, bu tabloda göreceğiniz üzere
Şu anda biraz küçük kalmış galiba, okuyamayanlar var ama en azından o ilk iki sütuna odaklanın, e, okumak için.
ben, ben okuyacağım, okuyacağım, merak etmesinler.
Heh.
iki bin on yılında Türkiye'de sıcak para olarak hisse senetlerinde, devlet iç borçlanma senetlerinde ve yerleşiklerin, yabancı yerleşiklerin mevduatlarına bir bakın. yüz on iki milyar altı yüz yetmiş dokuz milyon dolar Türkiye'de para varmış. Sıcak para dediğimiz portföy yatırımı yapan insanların parası. iki bin on ikiye bakın lütfen. yüz elli beş milyar sekiz yüz kırk altı milyon dolar döviz varmış. Ferit, görüyorsun değil mi?
Evet, toplam
yüz elli beş, yüz elli beş sekiz yüz kırk altı. iki bin on üç yılında yüz yirmi beş milyar dört yüz seksen iki milyon dolar. iki bin on dört yılında yüz otuz bir milyar üç yüz otuz iki milyon dolar. Gevezeliği fazla büyütmeyelim, ileri götürmeyelim. iki bin, iki bin yirmi bire ve iki bin yirmi ikiye bakın, tabloyu anlayacaksınız. Borsamızda iki bin on üç yılında, iki bin on iki yılında yetmiş sekiz milyar dolar varken yabancıların parası şimdi on beş milyar dolar. Ferit, yine söylüyorum, iki bin on iki yılında altmış iki milyar dolar devlet iç borçlanma kağıtlarında yabancıların parası varken şu an iki, iki nokta üç milyar dolara düşmüş. Farkında mısınız ne diyorum? Şimdi bu paralar varken bu döviz miktarı Türkiye'nin kulaklarından döviz çıkarken, bir de kimse yanlış anlamasın, şu devlet iç borçlanma senetlerine gelen dövizin de ödediğimiz faiz o tarihlerde üç nokta altı idi.
Yüzde üç nokta altı, yüzde dört nokta yedi bu civarlardaydı. Şimdi devlet iç borçlanma senetlerini yani Eurobondları döviz cinsinden borçlanmaya kalktığında yüzde on bir on iki ile muhatabız. Gördüğün üzere cari açık ve dış ticaret açığı bir ülke verebilir. O tabloyu alma. O tabloyu alma Ferit. Niye alma diyorum.
Cari açığı verecektim de neyse. E, tamam, bu
O tabloyu kalsın, sonra verirsin onu.
Tamam, tamam.
Zaten onu biliyoruz. Cari açık rakamlarını, dış ticaret açığı rakamlarını biliyoruz. Sadece arşivlik olsun diye biraz sonra verirsin. Ferit, o tabloya bir bakalım. Bak göreceksin ki yetmiş sekiz milyar dolar borsada yabancıların parası varken şu an on beş milyar dolara düşmüş. Vaktiyle altmış, elli, otuz altı, yirmi yedi milyar dolar devlet kağıtlarında yabancıların parası varken o da düşmüş iki nokta üç milyar dolara. Ne diyorum Ferit? Burada söylemeye çalıştığım şu. Şu tabloda da daha önce Türkiye'nin birileri övünüyor ya bizim zamanımızda çok iyiydi diye. Arkadaşlar sizin zamanınızda iyi olduğu yıllarda bile Türkiye yetmiş milyar, yüz milyar, doksan milyar dolar dış ticaret açığı verdirtmişsiniz. Niye o zaman bu problem çok görülmedi? Çünkü finanse edecek kadar sıcak para vardı. Çünkü dış ticaret açığını ve cari açığı finanse edecek kadar bu ülkede döviz varlığı vardı. Şimdi söylüyorum Ferit. Bu ülkede şu an Merkez Bankası'nda ve bankalardaki nakit döviz varlığı toplam otuz dört buçuk milyar dolar. Az önce hesabı çok basit şekilde ortaya koymaya çalıştım ki yıl sonunda hesap yapacak olsak yüz elli altı milyar dolar finansman ihtiyacımız var. Ne için? Dış ticaret açığı ve cari açıklarımızı kapatmak için ve bir de yurt dışına çıkacak, çıkmakta olan döviz talebini karşılamak için. Şimdi bütün seyircilerimiz lütfen dikkatlice dinlesinler. Ferit, bu ayın sonunda ve Ağustos ayının sonunda otuz beş milyar, otuz milyar dolar civarındaki K K M'den geri dönüşlerde vatandaş döviz talep etmeyecek olsa bile, bak sayıyorum, bu tarihten sonra yabancı varsa şu mevduatlar var ya, şu mevduatlar, yabancı kişilerin mevduatları, bunlar çık, çıkıp gidecek olmasa bile bizim mevcut ve bütün bankalardaki parayı da Merkez Bankası'na park etmiş olsak, şirketleri sıkıştırmıştık ya döviz bozdurun diye, on beş milyon T L'nin üzerindeki döviz varlıklarınızı bozdurun yoksa size T L kredi vermiyoruz diye korkutmuştuk ya, veya Merkez Bankası'nın e, ihracatçıları sıkıştırarak yüzde yetmişe kadar dövizlerinizi bozdurun denilmesi, bu şartların hepsi yerine gelse bile havuzda biriktirebileceğimiz para miktarı otuz dört buçuk milyar dolar. Burada da hangi varsayımı kullanıyorum? Hiç kimse bankalardan gidip bir dolar almayacak. Bütün sistemdeki döviz varlığı şirketlere, bankalara, gerçek kişilere veya Merkez Bankası'na ait olup olmadığına bakılmaksızın sadece şu finansmanı e, gerçekleştirmek için kullansak bile bütün sistemdeki dövizi tüketmiş olmamıza rağmen finansmanını sağlayamıyoruz. Peki buradan çıkmanın yolu ne? Hızlı bir şekilde taze döviz bulmamız. Bulacak durumda mıyız? He, bakacağız. Neye bakacağız? Şuna bakacağız. Gidip biraz daha borçlanabiliriz. Nereden? Yurt dışından. Nereden? Avrupa piyasalarından, New York piyasalarından. Hangi faizle? yüzde on bir on iki ile. Ne kadar borçlanabileceğiz? yüz elli altı milyar dolarlık finansman için yirmi otuz milyar dolar borçlanmaya kalksak öyle bir talebimizi karşılamayacaklar. Piyasalar karşılamayacak. yüzde on bir on ikiye rağmen. Ferit, ortadaki tablo bu. Ben felaket tellallığı falan yapmıyorum. Bak bunlar devletin resmi rakamları. Ortadaki rakam bunu gösteriyor ki ya ikinci yarıda, yılın ikinci yarısında hem ithalatımız azalacak, hem dış ticaret açığımız azalacak, hem cari açığımız azalacak şekilde hızlı tedbirler almaları lazım. İki, döviz, taze döviz bulmaları lazım ki yılın sonlarına doğru bu makine stop etti, ödemeler dengesi krizine girdik, temerrüde düştük demeyelim. Ferit, sen buraya,
Bu, bu oran, bu oran değerli, bu Mayıs ayının cari açığı. Onu, onu bir söyleyelim.
bu Mayıs ayı itibariyle yirmi dokuz nokta dört milyar dolar o yıllık bazda.
Evet.
Ben yıllık bazı artık kullanmıyorum bile. Niye yıllık bazı kullanmıyorum? Kardeşim iki bin yirmi ikinin başından itibaren rakamları hesaplıyorum. Dolayısıyla geçen yılın son altı ayı, ilk altı ayının rakamları etkisini incelemiyorum bile. Gerek bile yok ona. Çünkü yılın ilk altı ayında elli bir nokta dört milyar dolar dış ticaret açığı verdiniz beyler. Yılın e, ilk altı ayında otuz üç milyar dolar cari açık verdiniz. Geçen sene bu rakamlar bütün yıl için on dört nokta dört milyar dolardı ve dış ticaret açığı da kırk altı milyar dolardan ibaretti. Görüldüğü üzere yılın ilk yarısında bu rakamları çoktan gelip geçtik.
Peki şimdi ben dokuz aylık özeti de seyircilerimiz ezberlesin diye o spotu da ver herkese. Herkes onu da bir ezberlesin. Neymiş dokuz aylık özet? dokuz ayın özeti. Verdin değil mi daha önce?
Vermiştim daha önce. Şimdi bir daha vereceğim.
E, ama daha güzel olacak. Bak göreceksiniz ki dokuz ay önce biz düşük faiz, değersiz T L, rekabetçi kur politikasıyla önce ihracatı artırıp sonra döviz fazlasıyla enflasyonu düşürecektik. dokuz ay sonra geldiğimiz nokta hem faizi hem ithalatı hem cari açığı hem de enflasyonu patlattık. Enflasyonu patlattık dememin sebebi de tablo biri ver, seyircilerimiz haritayla görsünler, görsel olarak görsünler. Tablo birde bütün görselliğiyle enflasyonu patlattığımız da anlaşılsın. Dünyayla mukayese edilecek rakamları da herkes bir görsün. Ama hadi enflasyona bile razıyız. Benim en büyük korkum gerçekleşmek üzere Ferit. Onu anlatmaya çalışıyorum. Dış ödemeler dengesi, dış ödemeler krizi dengesi bozuldu. Kriz bizi bekliyor. Yıl sonu itibariyle yüz elli altı milyar dolarlık finansman ihtiyacımız var. Hadi bunun ilk yarıda elli milyar dolarlık kısmını hallettik. Geriye kaldı yüz altı milyar dolar. Ben geriye kalanlara bir bakıyorum, eldekilere bir bakıyorum, gelmekte olan, gelmekte olanı görüyorum. Buradan bu finansman çıkmıyor. Bunun ne demek olduğunu benzetme yapmak istemiyorum. Ülkeme, devletime, milletime haksızlık yapmak istemiyorum. Bunun ne demek olduğunu yakın dönemde televizyonlara yansıyan görüntülerden herkes bir kafasında canlandırmaya çalışsın. Yani ithalatınızı finanse edecek döviziniz yoksa, cari açığınızı finanse edecek döviziniz yoksa, dış yükümlülüklerinizi ve faiz talebini karşılayacak döviz, şey, döviz talebini karşılayacak rezerviniz yoksa bunun ne demek olduğunu son bir hafta on gündür televizyon ekranlarında gördüklerimizle herkes kafasında bir canlandırmaya çalışsın.